Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, Şair Nabi Mahallesi'nde devam eden parke çalışmalarını inceledikten sonra vatandaşlarla bir araya geldi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ilçede yürütülen çalışmaları yerinde incelemeye ve vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Son olarak Şair Nabi Mahallesi'ne giden Başkan Canpolat'a Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Aslan ve Mahalle Muhtarı Hüseyin Çiçek eşlik etti. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, TEDAŞ ekipleri tarafından elektrik hatlarının yer altına alındığı sokaklarda çalışma başlattı. Başkan Canpolat çalışmaları yerinde inceleyerek teknik ekipten bilgi aldı. Mahallede devam eden çalışmaların kısa sürede tamamlanacağını aktaran Başkan Canpolat açıklamasında şunları kaydetti.
Haliyle buradaki kaldırım ve yollarda deformasyon ve bozulmalar oluşmuştu. Bu nedenle TEDAŞ'ın e, teller ve kablolarla ilgili işlemlerini bitirmiş olduğu sokaklara biz Haliliye Belediyesi olarak iki ekip olarak buraya girdik. Şahin Abi mahallemizdeki bozulan yollarımızı, bozulan kaldırımlarımızı Haliliye Belediyesi'ne bağlı ekiplerimiz bir an önce düzeltip vatandaşlarımızın tekrar hizmetine sunacaklar.
Bu haber ile ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.